Heyyo, herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Bu akşam Trek mağazasındayım. Bugün şurada aynadan, oo, kendimi de görüyorum. Burada güzel böyle ekipmanlar var. Ee, aslında bu video daha devam da edecek bu arada. Bir içerik geliştiriyorum yeni. Koşucularla röportaj yapıyoruz. Şimdi ilk sorumuz şuydu. Bugün başladık daha. Ee, bir yirmi kişi civarı insanla röportaj yapmayı planlıyorum. Gördüklerim, tanıdıklarımla. Koşuya başlamandaki etken neydi? Yani ne sebep oldu koşuya başlamana? Sağlık problemi mi, arkadaş etkisi mi, yolda mı gördün vesaire, nasıl başladın? Ee, bir diğer sorum da sana ilk koşu ne hissettirdi? Ee, işte devam etmek mi istedin, bırakmak mı istedin vesaire, insanlara onu soruyorum. Ee, böyle bir içerik geliştiriyorum. Bunu tabii devam edecek. Ee, koşu diyalogları olabilir, koşu röportajları olabilir. Başlığı, başlığına henüz karar vermedim. Ee, böyle böyle devam edecek bir içerik arkadaşlar. Bakalım kimler olacak, kimler neler söyleyecek, çok merak ediyorum ben de gerçekten. Herkesin sebebini ya da etkisini. Ee, durum bu şekilde. Bakalım neler yaşayacağız. Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Ee, ismin nedir? Bir önce onu öğrenelim.
Ferhan ben.
Ferhan.
Evet.
Ne iş yapıyorsun Ferhan?
Ben bir kamu kurumunda çalışıyorum. Yaklaşık yedi aydır.
Kamu kurumunda çalışıyorsun.
Evet, aynen.
Anladım. Peki,
İstanbul'a da o yüzden geldim, çalışmaya geldim.
harika. Ee, nasıl koşmaya başladın? Seni koşmaya tetikleyen şey neydi?
Şöyle yaklaşık iki iki buçuk yıl önce başladım ben koşmaya. Aslında yine İstanbul'dayken Mersin'e ders çalışmaya gitmiştim. Bir sınava hazırlanmaya gitmiştim. Ee, daha sonra dedim ki bir şeyler yapmalıyım ben böyle otur otur ders çalış çalış bir yere kadar dedim. Sonra bir ekip buldum ve onlarla koşmaya başladım. Ee, ilk beş yüz metre koşamıyordum. Ee, böyle <laughs> oluyordum. <laughs> Köpek gibi dilim dışarıya çıkıyordu. Sonra bir gün bir kilometre oldu. Sonra dört kilometreyi koştuğumda havalara uçmaya başladım. Bu sene de otuz sekiz kilometre Kapadokya'yla, e, kendi nirvanama biraz da olsa ulaşmış oldum. Ama asıl koşuya başlamamda şimdi düşünüyorum mesela. E, İstanbul'da üniversiteyi okurken de her yerde İstanbul'da hep koşuyordum zaten. Koşuyordum derken metrobüse koşuyordum. İşte metronun içindeyken koşuyordum. Aslında oradan başlamış bence. Kimisi der ya ben asla otobüsün peşinden koşmam, diğer gelene binerim. Benim asla öyle bir huyum yoktu. Otobüs gördüm mü de koşuyordum ona yetişmek için. Demek ki oradan gelen bir şey beni koşmaya itmiş. Ekiplerle de buluşunca öyle bir final yaptık.
Güzel bir şey oldu. Peki ilk koştuğunda, yani ilk beş yüz metre bile koşamıyorum dedin ya, ilk koştuğunda ne hissettin? Nasıldı sana hislerin?
Ben hem ilk koştuğumda hem de belki iki ya da üç ay koştuğumda her koşuya gittiğimde, her antrenmandan sonra koşuyu bırakmayı düşündüm. Ben yapamıyorum herhalde. Bu insanlar koşabiliyor ama ben Başarısızım, olmuyor. Nefes nefese kalıyorum. İnsanlar koşarken muhabbet edebiliyor diyordum. Ben nefes bile alamıyorum diyordum. Ee, ama sonra baktım ki yanındakiyle muhabbet etmeye de başlıyorsun. Nefes kontrolünü geliştiriyorsun. Ee, geliştiğimi görünce ama hala bile bazen ben yapamıyor muyum diye çok dediğim oluyor. Hep daha iyilerini görüp daha iyilerine ulaşmaya çalıştığım için kendimi yetersiz hissettiğim çok oluyor hala.
Ama pes etmiyorsun ve devam ediyorsun.
Evet, pes etmiyorum. Her seferinde daha iyiye gidiyor çünkü.
Çünkü, çünkü keyif alıyorsun aynı zamanda.
Evet, evet.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Böyle. Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
All Runners seviliyorsun.
Görüşürüz. Hoşça kal. Merhaba, hoş geldin.
Başladım. Merhaba.
Ne haber, nasılsın?
İyi abi, senden ne haber?
İyidir ben de.
Geldik yine koşmaya.
İsmini bir öğrenelim önce.
İsmim Hüsame.
Hüsame. Ne iş yapıyorsun Hüsame?
Ee, ben bir kahve tedarikçisiyim. Ee, aynı zamanda da hizmet sektöründe yatırım yapanlara danışmanlık hizmeti veriyorum.
Harika, epey bir iş yapıyorsun. Ee, nasıl oldu da koşmaya başladın?
Ee, benim asıl spordaki keyif aldığım aracım arkamda gördüğünüz bisikletler aslında.
Yani ne seni tetikledi koşmaya? Bisiklet seviyorsun.
Evet, eee, yoğun çalışmaktan öyle bisikletimizi koyacak bir yer bulamadık. Bisikleti satmak zorunda kaldım. Eee, sonrasında da kız arkadaşım koşuyordu. Bir iki kere kolumdan tutup çeke çeke götürdü. üç dört kilometreyle başladık. İşte en son tekrar koşuya bir şekilde başlamış oldum.
Harika. Peki ilk koştuğunda ne hissettin? Yani nasıl?
Koşamadım. Eee, üçüncü kilometrede sanırım böyle bir bırakacağım dedim. Doğru ayakkabıyı giymemişim, doğru çorap, doğru ekipmanla <laughs> koşmamışım. Çok acı doluydu. Direkt ayaklarım parçalandı üçüncü kilometrede. Orada zaten bir soğuma gelmişti. Sonrasında işte daha profesyonellerden destek alarak bir şekilde maraton koşmaya kadar gittik.
Gitti, harika. Peki koşmaya devam ediyorsun yani.
Tabii ediyorum.
Ya, ya az az da olsa.
Ye, çok sık değil e, ama haftanın en azından bir iki günü koşmaya çalışıyorum. Daha keyifli hale geldi. Gittikçe de daha öyle oluyor.
Süper. O zaman çok teşekkür ederiz Hüsame sana.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. <laughs>
Merhaba, teşekkür ederim Kudret. İyiyim.
Ee, isim neydi? Önce bir isimle başlayalım.
Benim adım Tayfun.
Ne iş yapıyorsun Tayfun abi?
Ben yazılımcıyım.
Yazılım işiyle uğraşıyorsun.
Evet, yazılımcıyım.
Peki ilk koşmaya ne zaman başladın? Seni ilk koşmaya ne tetikledi?
İlk koşmaya bundan yaklaşık sekiz sene önce, otuz beş yaşındayken, <laughs> yaş ortaya çıksın.
O harika.
Eee, on beş sene sigara içmeyi ardından bırakma kararıyla birlikte kendimi spora yöneltmeye karar verdim. Kendime başıma yapabileceğim bir spor aradım. Futboldan falan çok anlamıyorum.
O yüzden de bireysel spor olaraktan koşuyu seçtim kendime. O sıralar Marmaris'te yaşıyordum. Ee, ortam da koşmak için çok güzeldi.
Müsait, evet.
Evet. Çam ağaçlarının arasında böyle. Öyle başladım. Daha sonra işte iki bin on üç yılında ilk e, koşumu yaptım. E, Caddebostan yarışını daha doğrusu. Bir, benim için bitmek bilmeyen bir yedi kilometreydi. İstanbul, Run İstanbul muydu? Öyle bir galiba.
Evet, Run İstanbul.
Run İstanbul'du galiba. Ondan sonra zamanla işte böyle e, mes- koşu mesafeleri, işte haftalık koşu sayıları artarak bugüne kadar bu şekilde geldim.
Harika. Peki ilk koşunda ne hissettin? Yani nasıldı sence?
İlk koşumda aslında çok da bir şey hissedemedim. Zaten hani çok e, spora çok uzak bir insan olduğum için çok kısa koşabilmiştim zaten. Hani öyle belki üç yüz belki beş yüz, hani bu kadar teknolojiyle de şeyi yoktu yani, hani mesafeyi ölçeyim, G P S falan. O dönemki telefonlar çok akıllı da değildi. Hani ne kadar koştum da bilmiyorum ama bayağı bir zor gelmişti açıkçası. Ee, daha sonra işte dediğim gibi zamanla bir şekilde vücut alıştı, geliştik. Bugünlere geldik diyelim.
Koştukça koştuk diyorsun yani.
Kesinlikle.
Evet, çok teşekkür ederiz abi.
Koşmadan koşamazsın biliyorsun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Görüşürüz.
Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber, nasılsın?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, ismin nedir? Önce öyle başlayalım.
Ee, Korhan Karacalı.
Ne iş yapıyorsun Korhan?
Ben gümrükleme sektöründe çalışıyorum. İthalat ihracat sorumlusu olarak.
Gümrük. Gümrükleme sektörü. Harika. Peki ilk koşuya başlamandaki etken nedir? Nasıl oldu? Ne oldu da başladın?
Ee, ne oldu da başladım? Ee, tesadüfi arkadaşımda bir koşunun reklamını gördüm. Kayıt olmuştu. Daha doğrusu kaydını gördüm.
Hangi koşu?
Ee, Puma Ignite koşusu. iki bin, aynen iki bin on yedi olması lazım.
Caddebostan. Süper.
Ee, zaten bir koşma şeyi vardı. Hani böyle bir başlayayım, bir yerden başlayayım şeyi vardı ama hep böyle tek arkadaş çevremde koşan insanlar olmadığı için şey yapamıyordum. Sonra ona kayıt oldum, koşayım dedim. Ee, ilk koşu o oldu ve güzel geçti. Yani o güzel geçince açıkçası ondan sonra da devam ettirdim koşmaya tekrardan. Çünkü beklediğimden iyi bir derece gelmişti on kilometre.
Yani ilk defa yarış koşarak koşu, koşu yaptın.
İlk defa yarış koşarak koşmaya başladım aynen.
Ha, harika. Peki ne hissettirdi tam olarak sana? Yani böyle koşma duygusu
Bayağı güzel yani o organizasyon da güzeldi, coşkulu falan. Ee, onun dışında şey e, tek koşmama rağmen yalnız hissetmedim daha doğrusu. Ondan sonra işte şey e, Adidas koşu grubuyla işte yine tanıştım. E, aynı arkadaşımın vasıtasıyla. Orada da hani güzel bir ortamda karşılandığım için sağ olsun hani ilgilendi Crew Runner'lar, kaptanlar falan. O da ayrı bir teşvik oldu benim için. Sonrasında zaten yarışlar üst üste denk geldi. Koştum ve onun tadını aldım.
daha da bırakmadın.
Bırakmadım. <laughs>
Süper. O zaman çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyiyiz, aynı bol bol sporlu günler.
Harika. Önce bir ismini alalım. Nedir ismin?
Ben Özge Özkan, spor eğitmeniyim.
Spor eğitmenliği yapıyorsun.
Evet.
Ne kadar zamandır spor eğitmenliği yapıyorsun?
Aa, e, sekiz dokuz yaşından beri sporun içindeyim. iki bin ondan beri de spor eğitmenliği yapıyorum.
Harika. Peki koşmaya ne zaman başladın ve yani tabii spor eğitmeni olduğun için bu senin için bir vazgeçilmez ama ilk etki neydi? Ne, ne oldu da koştun?
Yani spor eğitmeniydim ama yani koşuları seviyor muydun diye sor. Asfalt koşularını sevmiyordum. Trail koşularını seviyordum. Koşuya da Alanya'da yaşadım ben. E, üç buçuk dört sene. Alanya'ya triatlona, e, Alanya normal tatile gittim. Kendimi triatlonda buldum. Ve bir anda orada ekülemen öğrencim dedim kişiler, tabii yaşları falan bayağı bir büyük, öğrenci falan diyorum ama dedi hadi dedi ben dedi triatlona girmek istiyorum dedi.
Oo.
Tamam dedim, gir dedim, ne kadar güzel dedim. Ama dedim bisiklete girecek insan bulamıyorum. Koşuya girecek insan bulamıyorum. E dedim sen keşke olsaydın. Dedim olur girerim. Ben neyime güveniyorsan millet bir seneden falan başlıyor. O da o zaman bir hazırlık. Bir hafta sonra da yarışma var. Triatlon yarışması var. Ben ilk o zaman tam anlamıyla asfalt koşularına başladım. Şimdi ben normal trail'e alışmışım. Engelli koşar gibi koşuyorum ben. Bacaklarımı çeke çeke. Arkadaşlar dedi, ne yapıyorsun hoca dedi. Bacaklarını niye çekiyorsun dedi. E nasıl koşacağım ya dedim. Ben böyle alışmışım dedi. Sanki engel var da onun üzerinden atlıyormuşsun gibi dedi. Allah Allah dedim. Şimdi öyle deyince yok dedim Özge dedim, senin bu koşu işini halletmen lazım dedim. Sonra ben memleketim Bursa'ya geri döndüm ve ilk adım adım zaten takip ediyordum. S- sloganları hoşuma gidiyordu. İyilik peşinde koş.
Evet.
İlk öyle adım adımla birlikte Bursa'da başladım. Dedim ne kadar güzel ya dedim. Hem koşuyorsun hem iyilik yapıyorsun dedim. Tam benlik bir şey dedim. Öyle içine bir girdim zaten. İlk e, Bursa'da Atatürk koşusuyla başladım. Dereceler de aldım bir de böyle bir şey. Demek yetenek varmış herhalde.
Oo.
<laughs> Bayağı bir. Öyle lanet bir şey ki asfalt koşuyu sevmiyorum.
Harika.
Hala daha sevmiyorum. Ama bilmiyorum, koşuyoruz işte. Hem faydalı hem de hani iyilik peşinde koşmak ayrı bir şey. Onun dışında koşudaki insanlarla tanıştım. Çok güzel insanlarla tanıştım. E öyle olunca hep kafa dengi insanlar falan, hep spor içinde olmama rağmen. Yani, e, ben bile ne yazık ki fitness deyince yani çok böyle kafa dengi insanlar yok. Sadece ağırlık kaldırmayı biliyorlar. Koşu desen salonda sadece ben koşuyorum.
Evet.
O derece yani. Böyle güzelce bir başladık. Şimdi iki bin on dört yılından bu zamana kadar da böyle gidiyor bakalım. <laughs>
Harika. Peki ilk koşunda böyle ne hissettin? Yani sana ne hissettirdi?
İlk koşum, e, bizim Bursa'da Atatürk koşusuyla başladı. Bir de Bursa'nın bayırları da maşallahı vardı. Senin neyine ilk bodozlama girdi. Bayağı bir bayırları Atatürk koşusuna bayağı bir cebelleştim ama gayet güzel. Sonraki ikinci koşum Runatolia. Tohum Otizm adı altında koştum. Manevi gücü de olduğundan dolayı o ayrı bir zevkti. Asfalt yolları yani hiç sıkıcı gelmedi. Çünkü bir maneviyat değeri vardı benim için.
Harika.
Öyle.
Süper. O zaman çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, önce bir isim alalım.
Kaptanım.
İsim neydi?
Adım Serap.
Serap. Ee, ne iş yapıyorsun Serap?
Evet. Ben şu an çalışmıyorum.
Çalışmıyorsun.
Evet.
Çalışırken ne iş yapıyordun?
Ee, sağlık sektöründe çalışıyordum.
Sağlık sektöründe çalışıyordun.
Hı hı.
Harika. Peki e, ilk koşmaya nasıl ve ne şekilde başladın? Yani etken neydi seni koşmaya sürükleyen, iten?
Evet. O sıra e, işten ayrılmıştım. Yani iki bin on dört senesinin sonuydu. Ee, ve işte o boşlukta e, kendim için ne yapabilirim diye düşündüm aslında.
Evet.
Bir şeyler yapmak istedim yani spor anlamında. Hiç bugüne kadar, o güne kadar spor yapmamıştım. Ee, ve aslında böyle yani iyi koşabileceğimi hissettim açıkçası. Yani koşmak yani bana göre bir spor olduğunu biliyordum aslında. Bu içten gelen bir şey herhalde.
Hissettin yani.
Hissettim gerçekten.
İyi yapabilir. <laughs> O kupaları, o kupaları alabileceğini hissettin.
Ben bunu yapabilirim diye hissettim. Ha, koşan insanları görünce böyle heyecanlanıyordum yani. Demek ki hani ona bir ilgim vardı. Öyle işte bir e, antrenman yap, sportifin bir koşu grubu vardı. Ona ilk gittim. İlk beş K'mı orada koştum. O günden sonra da bırakamadım yani zaten.
Harika.
Benim için büyük bir tutku oldu.
Bırakamam. Süper. Peki ilk koştuğunda ne hissettin? Yani sana nasıl bir duygu hissettirdi?
Ya ilk koşumu hiç unutamıyorum zaten. O gün işte o beş kilometreyi bitirdiğimde yani hani e, büyük bir şey başarmıştım yani. Kendim için çok büyük bir şey yapmıştım orada. Çok çok iyi hissetmiştim.
Harika.
Evet.
O zaman Serapcığım çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ee, merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen?
İyiyim ben de. Ee, isim neydi? Bir isimle başlayalım.
Rabia.
Rabia. Ne iş yapıyorsun Rabia?
Beden eğitimi öğretmeniyim.
Oo, harika. Ee, ilk koşmaya ne zaman başladın? Seni ne motive etti koşmaya başlamandaki en büyük etken neydi?
Koşmayı zaten çok seviyorum. Ee, Kudret'le tanıştım, kaptanımız.
<laughs>
Beni davet etti. İlk koşudan sonra ekibi çok sevdim. Zaten koşma isteğim vardı, koşmayı seviyordum. Ekiple tanıştıktan sonra da hiç bırakamadım. Beni motive etti ve devamlılığı böylece sağlamış oldum.
Harika, süper. Yani peki ne hissettin tam olarak ilk koştuğunda? Yani nasıl bir his yarattı sende?
Şimdi beden eğitimi öğretmeniyim ama çok koşu tecrübem yoktu. Koşmayı seviyordum sadece. İlk beş K koştuğumda koşabildiğimi, e, hatta iyi koştuğumu hissettim. E, o ekibin enerjisini hissettim, motivasyonunu ve desteğini hissettikçe devam etmeye karar verdim.
Harika, süper. Çok teşekkür ederiz Rabia.
Ben teşekkür ederim.